Kardeşlerim, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk ağaç kesmeye başlayacağız. İlk ağaç keselim be. Kes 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 kes. Arkadaşlar bu arada skinim bu. Buzlu alevli. Buzlu ve öfkeli.
Seyrederler ya gençler. Öyle bakıyorsun.
Hadi hadi hadi.
Ben de hala telefon ağzına geri dönüyor. Vallahi annemin telefonuna
Buradan oluyor bak. Arkadaşlar. Abo. Alırız inşallah. Da alamayacağız herhalde. Şunu kırmamız lazım.
Öyle
La unutmuşum ben ya. Tuşları değiştirdiğimi.
Abi telefonu sana vereyim mi? Ben telefonu da olsa
Aha kırıyor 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 kırıyor. Oh be, kırdı. 9 tane oldu. O zaman benim taktiğimi deneyeyim arkadaşlar. Benim bir taktiğim var uzun ağaçlarda.
Kendileri şey yok burada. Parayı yapıyorlar diyor.
Böyle.
Yaşlı
Kes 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 kes.
Yaşlı kalmış.
Ne oldu lan, bug oldu. Uf, bir an kastı. Kes kes kes.
Bak ona göre izliyorlar da şimdi onlar ne diyor? Şey hali.
32 tane yetiyor arkadaşlar.
Şey hali. Kur'an çekmeyi, salakları, şeyler
Ne oldu lan, bug'a girdi. Bir ayarlarına bakayım ya.
Böyle 20 sene çekiyor.
Dur, şeylerim yok. Bakayım şu an 25 FPS. Abo düşürdü.
Ondan sonra yorulma.
Düşürdü.
2 olması lazım bu.
Tamam mı? Tam bununla alakalı
Quality kapa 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 kapa, hepsini kapayacağız.
baksana kollar mollar bilmem.
Bu ne?
Hep onunla yapıyor.
28'de. Neyse boş ver onu. Mipmap düzeylerinde hep oyun yanıt vermemeye başlıyor arkadaşlar.
Tamam, internette
Ne oldu lan?
Aynen.
0 FPS'e düştü.
Kaç
Kastı arkadaşlar ya.
Ne dün de açıldı.
Heh, şimdi geldi.
Allah Allah.
Zorluk normal. Yerin altına yapmayalım arkadaşlar. Normal yapacağım işte evimi. O zaman bir stick almamız lazım.
Allah Allah.
Kes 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 kes. Optifine'de oynuyorum arkadaşlar. Daha hızlı oluyor. Dur lan.
Ben doğum gününde
Oh. Optifine oynuyorum. Hem daha hızlı oluyor. Hem de daha kolay.
16 şeyim
O kadar 13'te kaldı. Heh. Bunları almayacağım. Şu uzun. 28. Ne oluyor lan? 29, 30.
var.
Kır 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 kır. Kır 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 kır.
Şöyle 3 kere bu üstüne dağıtmıyorum.
Hepsini kır, hepsini kır.
Nasıl dağıtıyorsun? Bunları almadım da sonuç almıyor. Aldığını dağıtıyor.
Bu daha azmış arkadaşlar. 35 tane aldık bile. Şimdi şöyle ağaç değil de şu uzun ağaçlardan keselim. Uzun değil çok aslında ama olsun. Lan.
Hı?
Yine mi takıldı oyun?
Mesaj sordun mu?
Takılsın bakalım. Bak bu uzun.
Kaç dakika?
Arkadaşlar yakında webcam'li videolar da gelecektir. Bunu bilmenizi isterim. Hadi hadi kes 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 kes. Hadi kesene. Hadi kes, hadi kes. Baltamız olsa da kessek. Dırırı. Montaj eklemeye üşendim. Renderlemeye üşendim. Render ne ya? Rendeleyeceğim. Haha. Video renderliyorum. Video rendeleme nasıl olur?
Maaşından elinden aldım.
Videoyu alıyorsunuz ve rende aletini alıyorsunuz.
Bana ne aldım?
Bilgisayarınızı alıyorsunuz ve onun aldığı dosyayı açıyorsunuz. Videonuzun olduğu dosyayı açıyorsunuz. Rendeleme aletini alıp rendeliyorsunuz. Çok basit bir şey arkadaşlar. Ama sonra bilgisayarınız paramparça oluyor. Bok yoluna gidiyor yani. Onu alma. Oh, almadı almadı almadı. Sikelim de arkadaşlar. Adımın baş harfi yazıyor şurada.
Ben de almadım.
Şurada.
Almadım. Ben maaşımı bıraktım.
Kafamda. Kafamda yazıyor.
Yok.
Arkasında da yazıyor. İsmimin baş harfi. Evet Yiğit. Hadi devam edelim. Hep V yerine 2'ye basıyorum ya. 2 ya da 3'e basıyorum. Ah yanlış yaptım, yanlış yaptım. Benim taktiğimden uzak bir şey yaptım. Evet, 9. Bu ağaçta biter bu. 60. Yok bitmezmiş lan. 61, 62. 63 oldu lan. Hadi bir tane daha olsun lan. Oh bak bunda biter demiştim ben. Bunda biter demiştim lan ben. Oha artı bir oldu. Yok artı bir istemiyoruz biz. 64. Aa istiyoruz lan, istiyoruz.
Öyle 3-4 bin lira maaş aldım mı? Bu ev girdi, şudur şudur gözetmiyor.
Tamam. Yere düştü ya.
Sen 1-2 bin liraya çalıştığın zaman sıkıntı oluyor senin. Parayı oradan uzaklaşıyor. Çünkü senin aldığın parayla 2 aylık parayı o bir ayda aldığı için daha rahat oluyor.
Ve şimdi envanter bulmak biliyoruz.
Hepsini çözüyorum. Onun meselesini çözüyorum işte. Yani bu sen 2 ay gidip geliyorsun, o bir ayda hallediyor işi. Cebine giren parayı. Evet.
Evimizi yapalım. Ev ev ev. Ev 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 ev. Küçük küçük bir ev yapıyoruz arkadaşlar şu an. Kırarım ben bu ağaçları ya. Gitsene lan. Lan gitsene. Başımıza bela oldu ya. Bayağı uzun oldu ya. Ay. Kapı olacak. Şuradan düşmüşüz. Şuraya da yapalım bir tane kapı. Ama ilk önce bugünü geçirmemiz lazım. Bugün geçecek. Hop hop. Şöyle üstünden bir alım bırakalım. Çalışma masası. Bir tane kapı yapalım. Ladin kapısı. Tamam. Üstümüzü kapatalım şimdi. Yağmur yağıyor. Bugünü geçirmemiz lazım. Arkadaşlar bugünlük bir peaceful olayım. Bu ne lan? Koy bunu şuraya. Şimdi.
Bir kılıç yapalım. Bir de kürek yapalım. Bir de chest yapalım. Ben yanlışlıkla çıktım ya. Yeri bir kazalım. Biraz kazalım. Aslında arkadaşlar toprak altına yapmak isterdim ama yapmadım. Böyle iyidir. Motora bak ya. Şşt, egzozun patlasın. Kas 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 kazı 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 yapıyoruz. Kazı yapıyoruz. Kazı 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 kazı. Hiç mi demir çıkmaz ya? Kaçıncı kattayız? 50, 49,
Beraber
48, 45'e inince bırakırım. 45'e inebilir miyiz ben de bilmiyorum. İndik. İşte bu. Huu. Tamam hadi gidelim.
Sana kestane olsun.
Orta böyle giderken zaten gelen şey fark
Chest. Koy tahtaları böyle. Madenleri böyle.
Hala burada var
Toprak böyle sarılıyor. Bunlar böyle. Silahlar böyle.
Her şeyi içerisinden
Koyalım.
açıklamamış mesela. Ama bu koymuş biliyoruz.
Dur lan.
Kapıya kullanılıyor.
F3 kapayalım.
Ya
Furnace.
Ankara'ya
Tamam, bunu da yaptık. Bunu da yapalım. Şimdi şöyle.
Vermeden
Tamam.
o anda
Böyle güzel oldu ama. Hadi lan, bir sabah olmadı. Neyse biraz koyun avlayalım.
Cumartesi
Allah.
12 saat
Daha yeni mi kazandım?
Hastanesi var yanında zaten. Git oraya. Oraya giderken de araçları.
Bir çankları fullleyelim. Bir şeye bakacağım arkadaşlar.
Tam
Bayağı düştü FPS ama.
Arabadan üniversitesi hala
Hiç yok mu ya? Hiç koyun falan yok arkadaşlar. 32 aldım. 32. Ben de niye tam görünüyor diyorum. Yine 11 değil mi?
Ben de hata
Şu 2'ye düşürelim.
Ben buradan karşıya geçtim. Buradan şuraya geçtim, araba şuraya geçtim. Bayramdan sonra araba yaptım. Ben bir daha solama geçtim.
Bu ne ya? Ne oldu?
İyi mi oldu? Ben buradan karşıya geçtim. Başka bir şey konuştu. Bayanın bahçe.
Ne oldu arkadaşlar? Ben de hiçbir fikrim yok.
Aldım elinden aldı götürdü bayağı.
Bir şeye bakmam lazım.
Ters kovdum.
Ses gelmiyor mu?
Yapmadı, resmen şey yaptı. Ben gel dedim. Ben yaptım, yaptım. Ben aldı.
Tamam. Tamam. Hiçbir şey yapmadım.
Ceza geldi.
Hı. Çalışıyor arkadaşlar. Neyse oyuna devam edelim. Oyuna dön. Dur lan, bizim ev neredeydi? Hı, şu taraftaydı. Tamam. Ne oldu lan? Ne dili oğlum?
Ben dedim ya orada. Orada
Hı, bir şey hatırladım.
Erkeği de orospu, karısı da orospu. Nefret etmiş.
Yapalım.
Arabanın gelmesi.
Yiğit ne oldu? Kesmedim orası.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Alalım şunları. Merdiven yapacağım.
3 tane mi yapacağız? Bakalım. 3 tane yeter mi? Şuna koymamıza gerek yok. Şöyle şöyle koyalım, yetiyor. Evet, bu kadar yetermiş. Şimdi üstte de bir yer yapacağız. Şöyle ağaçların üstünde gezmek için arkadaşlar. Ağaçların üzerinden zıplayacağız böyle. Böyle. Düzenleyelim evi. Şimdi dışarıdan nasıl gözüküyor? Hiç cam yok ha. Evet arkadaşlar, geri geldik yine. Yeniden. 32 al. Tamam. Dur bizim oradan bakalım. 2'de mi lan? Ha. Lan 3 aldı ya. Hı, tamam. Bakalım orada mıymış? Şu tarafta olması lazım. Ne oluyor lan? Uçuyorum lan bildiğin. Uf, demir bulduk arkadaşlar, böyle şey. Ne oldu az önce bilmiyorum. Demirler de aldı.
Ne oldu lan? Neyse bir ölelim. Yazdım. Hadi ölelim. Ölüyorum abi. Bir daha gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunu burada, bölümü burada bitirelim. Hepiniz hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.